Bu üç kabin memuru birkaç altın külçeyi erittiler, onları küçük top kalıplarına döktüler ve sonunda kimsenin fark etmemesini sağlamak için çikolatalı bir sıvının içine koyarak çikolata gibi yaptılar ve böylece kaçırmayı amaçladılar. Daha sonra bu üç kadın, üç kabin memuru kılığında havaalanına gittiler ve kimsenin şüphelenmeden uçağa binmeyi başardılar. Ertesi gün hedeflerine ulaştıklarında altınları alıcılarına verdiler ve işlem tamamlandı. Böylece kısa sürede üç kız çok zengin oldu ve altın kaçakçılığına devam etmek istediler. Her hafta birkaç kez bunu tekrarladılar ve artık çok zenginleşerek kendileri için her türlü lüks eşyayı satın alıyorlardı. Ancak ertesi gün tekrar havaalanına gittiklerinde oradaki bir polis, kabin memurlarından çantalarını açmalarını istedi ve çikolataları inceledikten sonra bunların normalden çok daha ağır olduğunu fark etti ve kadınların işini yavaş yavaş anlıyordu. Ancak tam bu sırada havaalanı müdürü ortaya çıktı ve kabin memurlarından biri onunla selamlaşmaya başladı. Bu sayede müdür, polisi kabin memurunu bırakması ve aramaya devam etmemesi için ikna etti.